Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, ben Hasan Özdemir. Bugün Gönen'e 6-7 kilometre uzaklıktayız. İçinde bulunduğumuz mülki taksimata göre köy 9 kilometre ama Gönen'e daha yakın mesafedeyiz. Değerli izleyiciler, kadrajın sol tarafında kalan, benim sağ tarafımda kalan 9 dönüm tarlayı tanıtacağım. Neden bu şekilde sunuma başladık? Arkamda görmüş olduğunuz 150-200 metre ileride, birkaç tarla aşağıda. Değerli izleyiciler, ceviz bahçeleri, hobi bahçeleri, kendine konteynerden barınak yapılmış, hobi bahçesi niteliğine bahçeye dönüştürülmüş, güzel emek harcanmış bahçeleri görmeniz için bu açıdan size sunuma başladım. Değerli izleyiciler, tarlamız 9 dönüm, kadastral yolu yok, geçiş hakkı var. Bu bölgede su sorunumuz yok. Şimdi tarlayı tanıtacağım. Lütfen drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Tarlamız. Buradan geçiş hakkımız var. Evet sevgili izleyiciler, şu bölgede ağaçların bulunmuş olduğu yere kadar kadastral yolumuz var. Köy hemen şurada üst tarafta 3 kilometre ileride. Sevgili izleyiciler, gösteriyorum bakın. Ceviz bahçeleri, konteynerden hobi bahçesi inşa edilmiş. Ceviz bahçemizi görüyorsunuz yine tepeye doğru. Evet. Emek harcanmış. Güzel bir ceviz bahçesi yapılmış. Su, burada su sorunu yok değerli izleyiciler. Su sondaj vurulduğu zaman kaç metreden olacağı konusunda herhangi bir fikrim yok ama çok derine inmeden bu bölgede su çıkabilir. Çünkü her yer su sevgili izleyiciler. Şu anda 150-160 metre rakımındayız. Dün burada daha yüksekte çekim yapmamıza rağmen orada bile derin sondajla su çıkartılmış. Sondajla su bulunmuş. Evet değerli izleyiciler, tarlamızın aşağısı ormanlık alan, meşeler yine bu tarlamızın sınırı. Orada kör bir dere var sevgili izleyiciler. Bu dere yazın akmıyor tabi. Kışın akıyor.
Tarlamızın sınırlarını gösterecek olursak değerli izleyiciler, yine saat istikametinde giriş yaptığımız yer, çalıların olduğu yer. Evet sevgili izleyiciler, devam ediyor. Şurada bir kulağımız var. Yine derenin kenarından bu şekilde, ağacın olduğu yerden bu şekilde yan taraftaki tarlanın sınırı. Drone görüntülerinde zaten size burayı göstereceğiz. Toprağımız evet köstebek kabartmış sevgili izleyiciler. Bakın köstebeğin kabartmış olduğu bir tümsek. Bu bakın toprağımızın ne kadar güzel humuslu bir toprak olduğunu gösteriyor. Gerçekten helva gibi bir toprak, amiyane tabirle. Çok güzel bir toprak, verimli bir toprak. Buranın ayrıntılarını, fiyat kısmını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Lütfen ayrıntılar kısmını filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız değerli izleyiciler. Evet sevgili izleyiciler, görüyorsunuz dere aşağıda kör bir dere. Diğer komşu tarlayla aramızda sınır oluşturuyor. Evet, fazla da anlatılacak bir şey yok. Geçiş hakkı var, kadastral yolu yok. Çevrede hobi bahçeleri var. Görüyorsunuz bakın. Sulama yapılıyor. Cevizler sulanıyor değerli izleyiciler. Suyu yukarıya pompayla basıyor. Gönen'e 6-7 kilometre mesafedeyiz. Çok da uzakta değiliz. Bakalım bu değerli güzel toprağı olan, evet kuşburnuları görüyorsunuz değerli izleyiciler. Kışa girerken bu değerli toprağa sahip Gönen'e yakın tarla kime nasip olacak? Evet sevgili izleyiciler, yine üst tarafta bakın yabancıların tesis etmiş olduğu çiftlik. Bu bölgede hayvan çiftlikleri de var. Yani hayvancılığa müsait. Havası güzel. Suyu var. Gönen'e yakın. Herhangi bir ulaşım sorunumuz yok değerli izleyiciler. Oh. Bu sebepten dolayı bakın burada da kuşburnumuz. Gönen'e çok yakın olmamız hasebiyle tercih edilebilecek bir yer. Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, size 9 dönüm tek parça, tek tapudan oluşan köye 3 kilometre, Gönen'e 6 kilometre mesafede toprağı çok güzel bu verimli tarlayı tanıttık. Sevgili izleyiciler, burayı hobi bahçesine, ceviz bahçesine, hayvan bakmak için çiftliğe dönüştürebilirsiniz. Çevremizde bu saymış olduğum değerlere sahip yapılanmalar var. Bu sebepten dolayı buraya bu yatırımı yapmak isteyen müşterilerimizi bekliyoruz. Lütfen iç açıklamalar kısmını okumayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum.